Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size Süper Anti Spyware Anti Trojan programını tanıtımını yapacağım. Ve bu programın nasıl kullanıldığını sizlere göstereceğim. Kurulumunu göstereceğim yani. Sol tıklayarak Expert Install çıkar. Sol tıklıyorsunuz. Program kuruluyor. Program kurulumu tamam şu an. Program kendini aktive edecek. Siz Disable Properties kısmını tıklıyorsunuz ve program hazır. Tarama yapması için Complete'in normal, Quick Scan hızlı, Scan Your Computer yani bilgisayarı tara. Sol tıklıyoruz. Şu an bilgisayar bilgisayarınızda bulunan programları okuyor. Şimdi az sonra tarama moduna geçecek. Bu tarama bilgisayarınızda yarım saat, kırk dakika, bir saat falan sürebilir. Tarama sonuna kadar tarama sonuna kadar durdurmayın. Ve içinde çıkan Trova adları olduğu zaman direktmen size sil diyecek, silersiniz. Tabi Türkçesi yoktur Süper Anti Spywre'nin. Şu an bende dolum yapıyor. Bilgisayarımın tüm programlarını okuyacak. Okuduktan sonra tarama kısmına geçecek. Evet. Şu an tarıyor. Gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar, bazı arkadaşlarda Süper Anti Spyware taraması yavaş yapabilir. Yavaş yapmasına sebep e, sizin hard diskinizin, e, işletmecinizin e, yavaş yani az olması, bitinin az olması. Şu an bende virüs de olmadığı için virüs de olmadığı için çok hızlı bir şekilde anti tarama yapıyor. Gördüğünüz gibi. Ben durduracağım. Stop diyeceğim yani. Evet diyorum.
Ve şimdi Rometeers, yani okuduğu, yani taradığı programları, sadece içerisinde bir şey var mı? sıfır sıfır yirmi üç tane program okumuş. elli dokuz saniye içerisinde yirmi üç program okumuş ve virüs veya trojen yok. OK diyoruz. Finish diyoruz. Çıkıyoruz. Yalnız sizlere şunu söyleyeyim. Şu an ben de gördüğünüz gibi kişisel bilgisayar durumu, yani Microsoft Security var. Ve Avira orijinal tabi olduğu için ben bu programı sadece size göstermek amaçlı kurdum. Şimdi programı e, tekrardan kaldıran, çok sayıda virüs programı olursa bilgisayarınızda e, bilgisayarınızın hızı düşer. Bilgisayarınızın hızı düşer. Ben hemen şuradan size e, güçlü kurulum kaldırma yazıyor burada. Ben onu da size vereceğim. Hemen şuradan sol tıklıyoruz. Güçlü kurulum kaldırma diyoruz. Zorla kaldır diyoruz. OK diyoruz. Yani çöpe at diyor. Biz de OK diyoruz. Evet diyoruz. Kaldırılıyor şu an. Kaldırırken size tabi e, Süper Anti-Spowre'nin şöyle bir reklam kısmı gelecektir kaldırdığınız için. Dosyaları ayrıca öğüt, sil, iptal, tümünü seç. Şöyle biz tümünü seçiyoruz. Veya şöyle yapabilirsiniz siz. Yani direktmen tümünü seç diyebilirsiniz. Veya buradan seçtiğiniz zaman tümünü seçer arkadaşlar. Sil diyoruz. Seç, seçilen öğeleri sileceğinizden emin misiniz diyor. Evet diyoruz. Tamam diyoruz. Sonlandı. Evet. Şu an şöyle yapıp tekrardan açarsak yoktur. Bu programımızın, güçlü kurulum kaldırma programımızın ismi Obit Uninstaller. Ben sizlere ilerleyen günlerde e, bunun tanıtımını, kullanımını zaten şimdi gösterdim. O zaman da göstereceğim. Kurulumunu göstereceğim. İlerleyen derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.